Naz bebeğin elbisesini yine ayakkabılarının rengiyle yapmayı tercih ettim. Şimdi zincir çekerek başlıyorum. elli adet zincir çektikten sonra bu zincirimi şu şekilde çember haline getiriyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle iki ucu birleştiriyorum. Yani üzerine almadan çıkıyorum. Şu ipliği de arkadaşlar arasından yürüteceğiz bir üst sıranın. Şimdi bir tane zincir çektim. Hemen bir sonraki ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bu şekilde tüm çemberi dolaşacağım. Her bir ilmeğe bir tane sık iğne olacak şekilde ve toplamda elli adet sık iğnem olacak. Bakın buradaki ipi de arasından yürütüyorum. elli adet sık iğne çektikten sonra bakın sıra sonuna geldim. Hemen ilmek kaydırma yöntemiyle bir önceki sıra başından ilmek kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Şimdi tekrardan iki, bir zincir çekiyorum ve bir sıra daha sık iğne yapacağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde bu sırada da elli adet olan sık iğne sayımı koruyacağım. Hiçbir arttırma eksiltme yapmadan her bir ilmeğe bir sık iğne yaparak örmeye devam ediyorum. Evet, son e, sık iğnelerimi de yapıyorum ikinci sırada. Ve yine ilmek kaydırma yöntemiyle bir üst sıraya geçiyorum. Yani üzerine almadan çıkıyorum. Şimdi üçüncü sıradan devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü sırada iki tane zincir çekiyorum. İki zincir çektikten sonra tığımın üzerine bir tane ilmek alıyorum ve bir sonraki ilmeğe, dibine değil de bakın bir sonraki ilmeğe batıyorum ve ikili, bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra tekrardan üzerine alıyorum. Aynı ilmeğe bir defa daha batıyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. Böylece arkadaşlar bakın bir ilmekte bir tane deliğimde iki tane ikili trabzan yapmış oldum. Şimdi bu işlemi sıra sonuna kadar devam ediyorum. Yani her bir delikte iki tane ikili trabzan yaparak çemberi döneceğim arkadaşlar. Bu sırada böylece yüz adet ikili trabzan elde etmiş olacağım. Her ilmekte arttırma yaptırdığım için bakın her ilmeğe çift batıyorum. Çift ikili trabzan yapıyorum. Evet, sıramın sonuna doğru geldim. Bakın arkadaşlar son ilmeğe de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Çünkü şu baştaki iki zincirimi de ikili trabzandan saydığım için ve bu zincirin tepesine batıyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle çıkıyorum. Şimdi bir üst sıraya geçiyorum.
iki adet zincir çekiyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Dibine değil de bir sonraki ilmeğe bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yine üzerine alıyorum. Bir sonraki ilmeğe batıp çıkıyorum. Tığımın üzerinde üç tane ilmek varken ilk ikisini bir, diğer ikisini de bir çıkıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edeceğim. Dolayısıyla bu sırada da yüz tane ikili trabzan sayımı koruyacağım. Çünkü hiçbir arttırma, eksiltme yapmıyorum. Bu şekilde arkadaşlar birkaç sıra örelim. Evet, bakın arkadaşlar, düz her ilmekte bir tane ikili trabzan olacak şekilde düz örmeyi bitirdim. Kaç sıra düz ördük gelin bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi sırayı düz ördük. Başlangıçta da bakın arttırma yapa yapa devam etmiştik. Şimdi son ikili trabzanları birlikte yapalım. Ve elbise yapımını bitirelim. Şöyle zincirin yine tepesine batıyorum. İlmek kaydırmayla çıkıyorum. Birazcık uzunca bir iplik bırakıp artık ipliğimi keseceğim. Kestiğim bu ipliği içten yürüterek, bakın şu kısımdan yürüterek saklayacağım. Şimdi bu işleme geçmeden önce gelin elbisemizin askılarını yapalım. Elbisemizin askıları için hemen zincir çekerek başlıyorum yine aynı renkte. Aynı renkte ipliğimle otuz üç adet zincir çekiyorum. otuz üç adet zincir çektikten sonra ilk tığımın üzerine bir tane ilmek alıyorum. Aradan bir iki ilmek atlayıp üçüncü ilmeğimin üzerine batıyorum. Ve tığımın üzerinde üç tane ilmek oldu. İlk ikisini bir, ilk ikisini birlikte çıkıyorum. Yani ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar her ilmeğe çift batacağım. Yani her ilmeğe çift ikili trabzan yapacağım. Üzerine aldım. Bir sonraki ilmeğe battım. Tığımın üzerinde üç ilmek var. Bir ikisini bir, diğer ikisini bir. Aynı ilmeğe bir daha yapıyorum. Ve dolayısıyla her e, ilmekte ikili trabzan olarak sıranın sonuna kadar bu işlemi yapacağım. Evet, bakın son ilmeğime geldim. Son ikili trabzanımı da yapıyorum. Evet arkadaşlar, ilk sıramızda e, her ilmeği çift batarak bu sırayı tamamladık. Şimdi iki tane zincir çekiyoruz. Örgümü çeviriyorum. Yine üzerine bir tane ilmek alıyorum. İlk ilmeğimi atlıyorum. E, ikinci ilmekten itibaren trabzan yapmaya başlıyorum. İkili trabzan. Ve burada arkadaşlar her ilmeğe bir tane ikili trabzan yapacağım. Artık hiçbir arttırma yok. Bu şekilde sıra sonuna kadar her bir ilmeğe bir tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum.
Evet, son ikili trabzanımı da yaptım. Şimdi uzunca bir iplik bırakıyorum arkadaşlar dikiş için. Evet, şimdi sıra geldi bu askıları elbiseye dikişine. Daha öncesinden ben yerlerini ayarladım arkadaşlar. Bakın bir tane askımız burada olacak. Bu, bu askıdan bir tane daha yapmanızı istiyorum bu arada. Ben daha öncesinden yapmıştım ve yerlerini belirledim bu şekilde. İlk askımız buraya dikilecek. Bakın yerini belirledim. Bir diğer askımız da şöyle hemen buraya. Arada yaklaşık bakın şöyle yapayım. İki parmak var. İki parmaktan biraz daha e, geniş diyebilirim. Arkası da çapraz gelecek arkadaşlar. Ön tarafı düz, arka tarafı çapraz. Hemen şöyle buraya da tutturuyorum. Arkadan dikişlerini yapacağız. Bunu da hemen arkaya alıyorum. Şu şekilde. Şöyle önden bakalım. Önden bu şekilde gelecek arkadaşlar. Bakın ön tarafı, arka tarafı ise çapraz. Hadi gelin şimdi dikişe başlayalım. Dikişimizde hiçbir zorluk yok arkadaşlar. Uzun bıraktığım ipliğin bir ucundan alıyorum. Şöyle arkada askımızın elbisenin iç tarafından olacak şekilde böyle dikiyorum. Bir uçta e, uzunca bir ipliğimiz bırakmadık. Sadece bir uçta ipliğimiz var. E, oraya da tekrardan iğnemize bir tane iplik geçirip ucunu bağlayıp dikişi devam ettirebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar her bir ucu e, elbiseye sabitliyorum. Dikişini yapıyorum. Bakın oldukça kolay bir işlem.